Gece çökmüş. Gökyüzü yıldızsız, steplerde rüzgar uğulduyor. Uzaklarda bir bozkurt uluması duyuluyor sanki. Ataların ruhu fısıldar gibi. Özgürlük bedel ister. Göktürkler bir zamanlar Asya'nın efendisiydi ama şimdi Çin'in demir pençesi altında. Tang Hanedanı kurnazca yıkmıştı devleti. Hakanlar tutsak, boylar dağılmış, zincir şakırtıları bozkırın yeni müziği olmuştu. Türk'ün ruhu esaretin ağır yükü altında inliyordu. Ama tarih her zaman sessizliği sevmez. Bazen bir kıvılcım bin yıllık karanlığı parçalar. O kıvılcım Kürşat'tı. Bir prens, bir savaşçı ama her şeyden önce bir ruh. Türk'ün yüreğinde yanmaya devam eden özgürlük ateşiydi o. Kürşad esareti kabul etmedi. Çin sarayında bir tutuklu gibi yaşarken gözleri hep uzaklara bakardı. Geceleri yıldızları izler, atalarının izini takip ederdi. Ve bir gün karar verdi. İçinden bir ses yükseldi. Ya özgürlük, ya ölüm. Yanına kırk sadık yiğit aldı. Hepsi ölümün ne olduğunu bilerek geldi. Çünkü onlar için özgürlük yaşamdan bile kıymetliydi. Her biri bozkırın bağrından kopmuş, kılıcı kadar yüreği de keskin yiğitlerdi. Onlar Türk'ün son umuduydu. Plan delilikti ama netti. Çin imparatoru kaçırılacak, Türk boyları birleştirilecek, esaret bitecekti. Bu, imkansızın peşinden koşmaktı. Çin'in başkenti Chang'an. Devasa surlarla çevrili, asker dolu, sarayların sarayı. Ama Kürşad için bu bir kale değil, bir zincirin baş halkasıydı. Ve o gece geldi. Rüzgar iyice sertleşti. Gökyüzü ağır, toprak sessizdi. Kırk yiğit, siyahlar içinde atlarını Chang'an'a doğru sürdü. Her nal sesi tarihin kalbine vurulan bir tokat gibiydi. Chang'an'ın sokaklarında sessizce ilerlediler. Gölge gibiydiler. Nefes bile alınmıyor, kalpler sadece özgürlüğe çarpıyordu. Sarayın kapısına geldiler. Kürşad atından indi. Elini semaya kaldırdı, gözleri gökyüzünde. Sonra kılıcını çekti. Tarihi yeniden yazacağız, dedi. Türk'ün zinciri kırılacak. Ama kader her zaman yiğidin yanında olmaz. Plan sızdırılmıştı. Sarayda alarm çanları çaldı. Binlerce Çin askeri sokakları sardı. Gecenin sessizliği yerini çelik sesine bıraktı. Kürşad öne atıldı. Haykırdı. Bu gece ya biz öleceğiz ya esaret. Çarpışma başladı. Dar sokaklarda, taş duvarlar arasında kırk yiğit gökyüzüne meydan okurcasına savaştı. Oklar yağıyordu ama onlar yılmadı. Her biri bir kurt gibi saldırdı. Bir yiğit yere düştü. Gözleri gökyüzünde kaldı. Son sözü şuydu. Özgürlük bir hayaldi ama uğruna ölmek gerçekti. Bir diğeri sırtından ok yedi ama düşerken bile bir Çin askerini devirdi.
Kürşad, kılıcıyla önünde ne varsa biçiyor, düşman saflarını yarıyordu. Her adımı bir isyandı, her hamlesi bir ayaktı. Ama düşman çoktu. Yiğitler birer birer toprağa düştü. Gökyüzü ağlamaya başladı. Yağmur kanla karıştı. Sonunda Kürşad yalnız kaldı. Dizleri üzerine çöktü. Gökyüzüne baktı ve haykırdı. Ey atalarım, biz düştük ama ateşi yaktık. Türk ölür ama boyun eğmez. O gece Kürşad şehit düştü. Kırk yiğit de. Ama onların isyanı bir tohumdu. Bu topraklara düşen bir kıvılcımdı. Ve o kıvılcım bir gün Göktürklerin yeniden doğuşunu ateşledi. Kürşad'ın isyanı başarısız değildi. O, Türk milletinin ruhunda zincirleri kırdı. Bugün onun adı sadece bir kahraman değil, bir fikir, bir özgürlük hayalidir. Bu hikayede bir imparatorluk yıkılmadı belki ama bir milletin yüreği yeniden doğruldu. Kürşad bize şunu söyledi. Sayıca az olabilirsin, yalnız kalabilirsin ama yüreğin özgürse bir imparatorluğa bile kafa tutabilirsin. Peki ya sen? Sen özgürlük için ne kadar ileri gidebilirsin? Bu destanı daha çok kişiye ulaştırmak için videoyu beğen, yorumlara düşüncelerini yaz ve kanala abone ol. Bir sonraki kahramanlık hikayesinde görüşmek üzere. Türk'ün özgürlük ateşi hiç sönmesin.